Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı ve tarot bakımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Ne varsa gördüğüm sizlere aktaracağım arkadaşlar. Burada E, videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, kim izliyorsa onun niyetine diledim, kapattım. E, üstünüze alınacağınız kısımları alın arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Hadi bakalım, şöyle ben sizlere göstereyim. Bakın fincanımı dışarı taşmış zaten biraz arkadaşlar. Böyle nasipleriniz geliyor ama Ee, biraz siz bu sıralar e, bazı şeyleri görmezden geliyorsunuz. Korktuğunuz iki konu var arkadaşlar. Bakın, ya da takıldığınız, böyle işin içinden çıkamadığınız iki tane konu var. Birisini aşacaksınız ama birisinin biraz zaman alacak vadesi var. Bakın burada hem bir görüşme olacak arkadaşlar, hem de böyle e, sanki soru işaretlerinizi biraz da olsun gidermeye başlıyorsunuz. Bakın içinizi biraz huzurlu tutun arkadaşlarım. Şöyle fincanı da ayırayım kenara. Benek benek gördüm, göz göz olmuş. Koca bir kulak var arkadaşlar. Kulağını size böyle e, sanki böyle çevirmiş resmen. E, duymaya çalışıyor ya da öğrenmek istediği bir şeyler var. Size böyle bir erkeğin özellikle arkadaşlarım. Yani hem sokulduğunu görüyorum hem de böyle ağız yoklama olabilir. Hayatınızla ilgili bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor olabilir. Resmen kulak şeklini şurada aşağıda görüyorum arkadaşlarım. E, burada çıkmış. Yani böyle çok meraklı bir kişi olarak gördüm. Hem de çok güvensiz bir insan var karşınızda. Ee, bu insanın tavırları size biraz böyle zorlu gelebilir, takıntı yaptırabilir arkadaşlar. Böyle yengeç, başak ya da kova burcu bir erkek olabilir. Bu insanla bir şeyleri aşmaya çalışıyorsunuz. Aşmaya çalıştıkça da sanki böyle sizin için bir şeyler daha çok böyle büyüyor ya da olumsuz düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani düzelmeyeceğini düşündüğünüz bazı durumlar olabilir. Evliyseniz arkadaşlarım biraz böyle evlilik hayatınızın e, zorlukları var. Zorlu bir aşamadasınız. U'lu, Ü'lü bir harf var arkadaşlarım adında. Bir yerde T çıkmış, bir yerde de H harfi gözüküyor isminde ya da soyadında. Böyle birisi sizi zora sokmuş arkadaşlar. Bu insandan da kaynaklı e, şu an çok böyle kararsızsınız. Yani onun ailesi olabilir ya da çevresinden birileri olabilir. Zora girdiğiniz bazı konular var. Bakın şurada iki kişi kafa kafaya gelmiş. Bakın masa başı bir görüşme var. Bu sizin beklediğiniz bir görüşme arkadaşlarım. Yani e, altta bir meşale var. Bu meşale sizin yolunuzu açacak, aydınlatacak. Yani karanlık düşünseniz de duyacağınız konular size biraz böyle yol gösterecek gibi görüyorum. İmkansız gibi düşündüğünüz bir e, görüşmeye de benziyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir çatal var bakın.
Yani siz hani asla olmaz diyorsunuz ya da bir araya gelemeyiz dediğiniz korkularınızı şu an aşacaksınız. Biraz e, tedirgin olduğunuzu hissettim arkadaşlar burada. Aslında geçmişinizde e, size takılı kalmış biri de var arkadaşlar burada. Yani bu Temmuz ayı biraz kafanızı yormuş ama Ağustos ayında biraz temizleneceksiniz. Yani eski olayları ya kapatıyorsunuz ya da e, karar alıyorsunuz. Kendi adınıza bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Böyle uzun çaplı bir durum olarak gördüm. E, hatta böyle parasal yönde de maddi yönde de beklenmedik bir gelişme var. Bir işiniz ya onaylanacak ya da e, hani böyle para konusunda bir kapınız açılıyor arkadaşlar size. Yani çok çalışıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama kıskanan insanlar da var etrafınızda. Yani hani sizin yaptıklarınızı görmezden de geliyorlar. Biraz böyle tedirgin bir halinizi de görüyorum. Yani çaba sarf ediyorsunuz ama karşılığını alacaksınız arkadaşlarım. Yani boşa kürek çektiğinizi düşünmeyin. Böyle e, iki hane bölünmüş. Bakın şurada iki hane böyle birbirine bölünmüş arkadaşlar. Sanki burada bir kadının da size gölge düşürdüğü gözüküyor. Bakın şöyle bir e, kadın görüyorum ben şu kenarda biraz böyle toplu. E, yani huzurunuzu bozuyor arkadaşlarım. Konuşmalarını ya unutamadığınız birisi var ya da böyle sizi gerçekten hem çekemiyor arkadaşlarım hem de aile mutluluğunuzu, yani böyle düzeninizi gerçekten kıskanıyor ama çok yani kötü bir enerjisini hissediyorum. Çirkin bir görüntüsü var arkadaşlarım yüzünün. Hani böyle nuru kaçmış gibi gözüküyor ama bu insanın arkadaşlar kendi hayatında mutsuzluğu sizin evinize ya da size yansıyor. Yani siz de boşuna böyle e, onun tavırlarıyla, hareketleriyle e, yola çıkıyorsunuz. Yani söylediği şeylere çok takıldığınızı hissediyorum. O yüzden gereksiz konulara hiç girmeyin. Yani sizin yaşamadığınız hayatı aslında hem özeniyor hem de e, zarar vermeye çalışıyor gibi hissediyorum. Yani bu çok yakınınızdan birisi arkadaşlar. Evinize, hanenize girmiş. Yani içinde bulunduğunuz durumda ama siz bu insana güvenmişsiniz. Yani şu anda hiç boşuna e, bir daha böyle taviz vermeyin diyebilirim. Yani şurada bir e, çünkü konuşması var. Böyle unutmuyorsunuz söylediği şeyi ya da hareketleri biraz çirkef bir insana benziyor arkadaşlarım. Evinizi bölmeye çalışıyor ama siz buna mesafe koyacaksınız bu insanla alakalı. Bir arkadaşınızla dargınlık var. Görüşmenizi şöyle biraz aralamışsınız. Belki çok yanlış anlıyorsunuz. Belki de e, o sizden fazla ilgi bekliyor arkadaşlar. Şu ara ihmal ettiğiniz bir insan olabilir. S ya da Z harfi var ismin içerisinde. Yanlış anlaşılmalarınız var ama aşılacak konular şu anda e, biraz böyle dengenizi bozmuş. Bir de E harfi çıkmış arkadaşlarım. İçinde laf götüren, taşıyan birisi gözüküyor sizin hakkınızda.
Arzu ettiğiniz çok önemli bir kararınız var arkadaşlar. Böyle kilit noktası gibi çıkmışsınız ama yani böyle sanki e, tatsızlıklar geride kalacak. Bir şeyi böyle elinizin ucuna getirmişsiniz ama almak için mücadele edeceksiniz. Yani o elinizin ucuna gelmiş şu anda. Bunun mücadelesini veriyorsunuz. İşle alakalı bir durumda olabilir. Böyle yanlışlıkla bir şey yapacaksınız ama yaptığınız şey de e, gerçekten sizin için aslında bir e, yol gösterecek ya da kapı açacak diyebilirim arkadaşlarım. Yani hani bir ekleme olabilir, bir beğeni olabilir. Yani hani e, nasıl oldu da ben ekledim ya da hani yorum yaptım diyebilirsiniz. Yani bundan ötürü e, biraz böyle şaşıracağınız bir şey var ama hayırlı bir gelişmeye benziyor. Yani yapacaksınız, e, sonrasında temiz de olacak gibi gözüküyor. Böyle boğaysanız arkadaşlarım, teraziyseniz daha bir sanki böyle kararlı gördüm sizi. Biriyle bir plan yapmışsınız, yola çıkmaya niyetlenmişsiniz. Bakın yolun kenarı böyle e, kıyıda köşede duruyor. Bakın şurada bir beklenti var. Yani planı yapmışsınız ama bu insanla aranıza bir soğukluk girmiş. Bu soğukluktan ötürü de e, şu an hani acabalarınız var, muallakta kalmışsınız. Hani tatil planı olabilir, bir yere gitme düşünceniz olabilir e, ya da biriyle tanıştırma durumu olabilir. Yani şu an muallakta kalmışsınız ama bunun ucu açık arkadaşlar. Yani bu görüşme ya da hani planladığınız yolunuz aydınlığa çıkacak gibi hissediyorum. Kendinizi boşuna da strese sokmayın arkadaşlar. Şöyle bir başarınız var. Böyle elinizde bir bayrak çıkmış arkadaşlar. Tepeye doğru çıkmışsınız, çıkmışsınız ama başarıyı almışsınız. Yani hani sonuna kadar gelmişsiniz, ya bir e, sınav sonucu ya da bir belge alıyorsunuz siz elinize. Belki çok korktuğunuz ama N harfi var. İsminizde varsa arkadaşlarım. E, noktalı bir harf daha var. Ö olabilir, İ olabilir, emin değilim ama şurada çıkanlar öyle gözüküyor dostlarım. Böyle üç hafta içerisinde sevineceksiniz. Bu başarıyı sağlıyorsunuz. Aydınlık bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Böyle dört beş kişi bir plan yapmışsınız. Bir yere gitme hazırlığındasınız ama çok uzak bir yolda değil. Böyle bir ortam, piknik alanı olabilir. Belki bir havuzdur, deniz kenarı olabilir arkadaşlarım. Böyle dört beş kişi bir araya giriyorsunuz. Ama e, yani gerçekleştiriyorsunuz. Bunu da planladığınız şeyi yerine getireceksiniz arkadaşlar. Siz bir şeyinizi ya kaybedeceksiniz bu ara ya da bir yerde unutuyorsunuz. Çok dalgın da gözüküyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle elinizden gidebilir ya da gitti şu anda. Sonradan farkına varabilirsiniz. Çok dikkat edin arkadaşlarım. Aşırı bir nazar var hanenizde.
Sizde gözü olan biri var. Daha önceden sizi sevmiş, ulaşamamış arkadaşlar. Bu insan da geçmiş sayfanız kapandı sanıyorsunuz ama bu insan sizin yolunuzu bekliyor. Yani bir şeyleri böyle üst üste üst üste e, ya yapmış ya da hani aklınıza böyle bir şeyler e, geçmişle alakalı gelebilir. Kafanız biraz karışık. Ben çok net bir deve kuşu gördüm şurada arkadaşlar, bakın. Şöyle leylek gibi, deve kuşu gibi çıkmış. Bakın kafası, gagası, her şey o kadar belirgin ki e, ucunda böyle resmen bir balık atlamış. Deve kuşu evliliktir. Bir başarıdır arkadaşlarım. Siz birinin mutluluğunu istiyorsunuz. Belki çocuğunuz, belki aileden birisi. Onun mutluluğu olacak yani böyle, hem de çok hızlı bir şekilde gelişecek mutluluk var arkadaşlarım. Hadi bakalım niyetinizi, dileğinizi tutun. Şöyle içinizden ne geçiyorsa olsun arkadaşlarım. Bakın şöyle ben dileğinizi akıtıyorum. Olacak arkadaşlar. Hem de iki tane dilediniz. İkisi de çok güzel olacak. Birine takıntı yapmışsınız. Aşırı böyle. Yani hani e, ben bitirdim diyorsunuz belki ama içinizde bitmemiş arkadaşlar. Böyle hani sürekli bir merak içerisindesiniz ya da bir haber ya da size böyle birisi var takıntı yapan. Yani bu insanın da şöyle baktığımda arkadaşlarım e, önü açık, aslında görmezden geliyor bir şeyleri. Yani hani kısmet kapısı kapalı değil ama böyle görmezden geldiği gözüküyor. Bir boşanma, bir de ayrılık haberi e, belki aldınız, belki alıyorsunuz. Birinin böyle bir aşaması var arkadaşlarım. Yani sanki böyle kulağınıza da gelebilir. Y harfi var arkadaşlar. Soyadında olabilir. E, V ya da Y var. A harfi var adında ya da soyadında arkadaşlar. Biraz tükenmişsiniz ama yani sanki böyle hayatınızın yeni bir evresi var. Sanki böyle bir şeyleri yeniden yeniden oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ellerinizle böyle bir şeyleri topladığınızı görüyorum. Ee, çok çaba sarf ediyorsunuz. Bakın böyle küçük küçük oluşumlar çıkmış. Özellikle e, kadersel bir aşamadasınız. Ben onu söyleyeyim size. Böyle üniformalı biri var. Yakınınızda çıkmış arkadaşlar. Bakın bir de üniformalı biri var. Böyle çantası var. Yolculuğu var. Bu insanın e, bir atama ya da yeri değişme durumu olabilir. Tayin meselesi olabilir. Yani böyle güvenlik olur, asker olur. E, belki polis olabilir arkadaşlarım. Sanki bir şey böyle feraha çıkacak, yani yolu açılacak. İstediği bir yere gidecek arkadaşlarım.
Böyle bir yerde beklediğiniz bir e, paranız var. Ama aşaması var arkadaşlar. Bu paranın uzun süredir beklediğiniz gözüküyor ama şu an e, Temmuz ayında değil. Ama Ağustos sonunda elinize bir kısmı geçecek arkadaşlar. Bu parayı alacaksınız. Parayla da ferahlayacaksınız. Hadi bakalım şöyle içinizden bir ile on arası bir sayı geçirin. Ben de bir de dilek dileyin. Şuraya batırıyorum. Çok üzüntü yapmışsınız. Gerçekten üzüntüleriniz var arkadaşlar. Şöyle sayıya da bakacağım. Yani kırık bir kalp var. Gönlünüzü kırmış biri görünüyor. Siz çok güvenmişsiniz bu insana. Ama ya bir yalanını yakalamışsınız ya da güveninizi sarsan bir konu olmuş. Kalbin ucu kırık çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle dışarı e, taşmış. Ama şunu söyleyebilirim. Güçlüsünüz. Yani yine de böyle içinizden o kişiye karşı bir şeyler söylemek geliyor ama yüzleşme ya da konuşma gerçekleşecek. Yarım bir ayınız var. Bakın hane içerisinde. Ee, böyle uzun zamandır istediğiniz ya da çok böyle dilediğiniz bir durum var arkadaşlar. Belki kimseye demediniz ama bu sizi çok mutlu edecek ve yakında geliyor arkadaşlarım. Ee, ucunda da sanki böyle bir uçağa benzettim ama yurt dışı, seyahat e, ya da bir yolculukla alakalı bir süreciniz olacak. Bu ara yalnız böyle e, ağızla ilgili biraz yaralarınız olabilir arkadaşlar. Böyle ağız kısmı çıkmış. Yani diş eti sorunu olur. E, belki uçukla ilgili bir problem olabilir. Sağlıkla alakalı o gözüküyor. Sayıyı söylüyorum. dört gördüm arkadaşlar. Şurada dört görünüyor. Diğer tarafta da e, altı gördüm arkadaşlarım. altıyı gördüm. dördü tutan arkadaşlarıma para dedim. altıyı tutan arkadaşlarıma aşk dedim. İnşallah içinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınız bol olsun. Beni unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.